Evet, dört yüz lira bu kara gözler. Var mı isteyen?
Tamam, dursun olduğu yerde.
Buyur, hoş geldin. Nasıl? Çupra değil abi, o sargozuz. O ayrı o. Hadi bu hadi. Koş. Sağ ol, hoş geldiniz.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi. Sonra diyeceksin balık kalmamış bize diye. Evet beyler. Buraya dört yüz lira demiştik. Var mı isteyen sargoz? Karagöz. Evet, var mı isteyen? Evet, burası beş yüz lira. Var mı isteyen beş yüz? Burası altı yüz elli lira. Var mı isteyen? altı yüz elli. Evet, burası da altı yüz elli lira.
Onu ben alabilirim. Bende o.
Altı yüz, altı yüz,
altı yüz elli değil.
altı yüz altmış.
altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş.
yedi yüz,
yedi yüz.
yedi yüz yirmi beş.
yedi yüz yirmi beş.
Teşekkürler.
Evet beyler. Burası dört yüz elli lira. Var mı isteyen?
Hemen ödüyoruz mu?
Tabii.
dört yüz elli geldi. Var mı artıran? Evet beyler, burada yedi yüz gram kalamarımız var. Burası böyle beş yüz lira. Var mı isteyen? beş yüz geldi. Var mı artıran? beş yüz yirmi.
beş yüz elli, beş yüz
beş yüz elli. beş yüz yetmiş.
yetmiş beş,
beş yüz yetmiş beş. Evet, beş yüz yetmiş beş var mı isteyen? Evet, beş yüz yetmiş beş. Çetine yaz abi, çetine yaz.
Abi ben şöyle vereyim.
Evet beyler, burada bir kilo üç yüz gram balığımız var. Karışık burası.
yedi yüz yirmi beş aldım.
Burası böyle dört yüz lira. bir kilo üç yüz gram. Var mı isteyen?
beş lira vereceğim abi.
Evet, dört yüz geldi. Var mı artıran? dört yüz.
Kaç?
yetmiş beş, beş yüz yetmiş beş.
Abi çetine yazıyorsun.
Abi beş lira vereceğim abi. dört yüz lira.
Evet, geldik bu karışıklara. Burası böyle beş yüz elli lira. Var mı isteyen? beş yüz elli.
Evet, burası altı yüz lira. Var mı isteyen altı yüz?
altı yüz.
altı yüz geldi.
elli.
altı yüz elli. yedi yüz.
yedi yüz elli.
Bir kilo abi.
yedi yüz elli. Var mı artıran yedi yüz elli? yedi yüz elli.
Kimde de o?
yedi yüz elli kimde kalmıştı abi?
Bende bende.
Ver.
Abi bir dakika. Şimdi sırayla gitmem lazım. Evet. Burası üç yüz lira, var mı isteyen?
Kimin de abi?
üç yüz. üç yüz geldi, var mı artıran?
Temizlenecek mi?
Varsa temizleyen iyi olur.
İlker abi al şunu.
Nerede?
İlker abi. İlker abi.
Bir dakika abi.
Al abi temizleme.
Kızaysan paraya ilgilen. Evet, burası altı yüz elli lira, var mı isteyen?
Kaç para o tamam.
altı yüz elli geldi, var mı artıran? yedi yüz. yedi yüz elli. Evet, yedi yüz elli var mı artıran? sekiz yüz. Var mı artıran sekiz yüz? sekiz yüz.
Ya oynuyor da canlı bu ha. Demin oynuyordu, bana doğru geliyor. Bak hala oynuyor.
Evet, burada beyefendi.
Sezai sakin ol.
Ne, nasıl yiyeceksin sen bunu? Yiyemezsin.
Evet beyler, dört tane çıpramız var burada. Burası böyle altı yüz lira, var mı isteyen? altı yüz geldi, var mı artıran? altı yüz.
yüz elli.
altı yüz elli. yedi yüz. yedi yüz elli. Var mı artıran yedi yüz elli? yedi yüz elli.
elli elli altı lira.
Ver Çetin.
Evet beyler, burada yarım kilo balığımız var. Burası yüz lira. Var mı isteyen yüz lira? Evet, bir yüzlük geldi.
Yok değil mi oradan alacağım bir şey?
Evet beyler, buranın kasası üç yüz lira, var mı isteyen? Kasa üç yüz. Oldu, kasası üç yüz lira. Gopez.
Sezai yüz lira.
Evet beyler, geldik burada kara şeylere, karışıklara. Evet, burası beş yüz lira, var mı isteyen? beş yüz. beş yüz geldi, var mı artıran? Evet, şunları da verelim buradan. Evet, bir beş yüz lira burası.
Yaz.
beş yüz geldi, var mı artıran?
beş lira vereceğim abi çocuğun hakkına.
Evet arkadaşlar, bir kilo iki yüz gram daha ahtapotumuz var. İsteyene verebiliriz.
Ayhan abi iki beşlik varsa verebilecek mi?
Ben alıyorum abi. Bende bende.
Ahtapot dört yüz lira var mı isteyen?
Bende bende.
Evet, var mı artıran?
dört yüz elli.
dört yüz elli, beş yüz,
beş yüz beş yüz.
beş yüz elli.
beş yüz elli, altı yüz.
altı yüz olsun.
Var mı artıran altı
Tamam mı o?
Alacağım, alacağım abi onu ya.
yüz? altı yüz tamam.
Çetin, bura tamam mı?
altı yüz.
Yüz lira var. Al abi.
yüz yüz. Evet.
İki beşlik.
altı yüz lira beyefendiye ver. Evet, dört yüz lira burası. Var mı isteyen dört yüz?
On.
dört yüz on, dört yüz
Yirmi.
Abi buyur beşliğini.
yirmi, dört yüz yirmi,
Tamam abi.
Abi beş lirayı alır mısın?
dört yüz otuz, dört yüz kırk.
Alıyorum abi.
Var mı artıran dört yüz kırk? dört yüz kırk.
Buyur altı yüz lira al abi. Bizim işimiz tamam.
Hocam hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet, geldik burada sargozlara. Evet, canlı bunlar. Evet.
Al abi on lira ver.
Evet, burası beş yüz lira, var mı isteyen? beş yüz. Bu üç tane güzele beş yüz. Canlı da. Evet, iki yüz elli lira burası, var mı isteyen? iki yüz elli. Var mı isteyen?